Teolojik Eksen kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doktor Lokman Bedir hocamız. Hocam, rü'yetullah meselesini nasıl değerlendirirsiniz?
Rü'yetullah meselesi başta ehl-i sünnet olmak üzere Mutezili ve diğer itikadi mezhepler arasında tartışmalı meselelerdendir. Rü'yetullah meselesine değinebilmemiz için önce Kur'an-ı Kerim'in nüzulü hakkında, nüzul seyri hakkında genel bir bilgi vermemiz gerekiyor. Bilindiği üzere Kur'an-ı Kerim yirmi üç yıl gibi bir süre içerisinde e, hayatın seyri nazar itibara alınarak, ihtiyaçlar e, nazar itibara alınarak Cenab-ı Allah tarafından Peygamberimize peyderpey indirilmiştir. Bazen tek bir sure e, bir anda nazil olduğu gibi çoğunlukla ayetler e, farklı zaman, mekan ve ortamlarda e, ihtiyaçlara göre nüzul etmiştir. yirmi üç yıl gibi bir zamanda farklı farklı zaman ve mekanlardan nazil olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'in genel yapısı incelendiğinde sanki bir anda bir defada inmiş gibi surelerin kendi iç bütünlüğü, paragrafların, pasajların iç bütünlüğü, hatta ayetin kendi iç bütünlüğü dikkatlerden kaçmamaktadır. Ee, bu girişten sonra Kur'an-ı Kerim'in e, şu özelliğine değinmek yerinde olacaktır. Kur'an-ı Kerim'in e, surelerinin, ayetlerinin sureler içerisindeki yerleştirilmesi tevkifidir. Yani bu özellik çok önemli. Tevkifi olması e, bize şunu hatırlatıyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin sureler içerisine yerleştirilmesi, yıllar içerisine gelmesine, içerisinde uzun zamana yayılmış olarak gelmesine rağmen sureler içerisine yerleştirilmesi tevkifidir. Peki tevkifi olması e, neyi aklımıza getiriyor? Yani ayetler sure içerisinde yerleştirilirken rastgele değil, bilerek, bilinçli olarak ayetin konumuna, e, sure içerisindeki, pasaj içerisindeki mana bütünlüğüne dikkat edilerek Cenab-ı Allah tarafından yerleştirilmiştir. Bu tevkifilikten kastımız bu. Yani Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam'a e, ayeti vahyediyor.
Cebrail aleyhisselam Peygamberimize o ayeti getir, getiriyor ve Peygamberimize ayetin nereye konulacağı, hangi surenin neresine konulacağını da bildiriyor. Yani Peygamberimiz rastgele mintilka-i nefsi dediğimiz kendi kafasına göre değil ya da vahiy katipleri kendi kafasına göre değil de tevkifi olarak bir yerleştirme söz konusudur. Dolayısıyla ayetlerin Kur'an-ı Kerim içerisinde rastgele bir dizilişle e, bulunduğunu ya da serpiştirildiğini söylemek e, akıllıca bir söz değildir. Akıl kârı değildir. Bunu söyleyenlerin e, ilmi bir açıklaması olması da mümkün değil. Dolayısıyla rü'yetullah meselesini de e, bu nazar itibariyle, bunu nazara alarak, yani ayetlerin tevkifiliğini nazara alarak değerlendirmemiz gerekiyor. Birinci söylememiz gereken şey bu. Yani Rü'yetullah'la ilgili ayetler Kur'an içerisine yerleştirilirken Peygamberimiz ya da vahiy katipleri tarafından değil, Cenab-ı Allah tarafından bizzat yerleri belirlenerek oralara yerleştirilmiştir. E, bu açıdan düşündüğümüzde ayetlerin kendi iç bütünlüğünden söz edebiliriz. Pasajların iç bütünlüğünden söz edebiliriz. Surelerin iç bütünlüğünden söz edebiliriz. Eğer böyle düşünmezsek e, ayetler arasında bir bağlantı olmadığı sonucu ortaya çıkar. Haşa, böyle bir durumda yok. Yani icabında müminleri anlatan bir ayetin e, altında müminlerle alakalı gelmesi gereken bir mesele varsa o gelir. Kafirlerle alakalı ayetlerin altında onlarla alakalı bir mesele gelir. Yoksa e, müminleri anlatan ayetin sonuna mesela cehennem azabından bahsedilmez. Ya da kafirleri anlatan ayetin sonunda cennetten bahsedilmez. Yani ayetlerin iç bütünlüğü söz konusudur. Pasajlar da öyle. Ee, özellikleri e, bu itibarla e, bu açıdan dikkate almamız gerekiyor. Şimdi rü'yetullah meselesine gelecek olursak, Rü'yetullah'ı e, Kur'an-ı Kerim'de ifade eden kavramların e, e, başında aklımıza ra'e fiili gelse de, ra'e fiili ya da rü'yet kelimesi bu anlamda kullanılmadığını görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Ya hangi kavramlar söz konusu? Başta rü'yetin doğrudan anlamını veren nazar fiili, nazara e, fiili. Bu dikkatimizi çekiyor. Bunun dışında e, başka kavramlar da var. Mesela ziyade kavramı, mezit kavramı, e, lika kavramını da bu manada görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de.
E, bunlardan ziyade kavramı Kur'an-ı Kerim'de e, bir yerde Estağfirullah lillezine ahsenul husna ve ziyade, e, bu ayette görüyoruz ziyade kavramını. Şimdi ayetin iç bütünlüğünü dikkate alırsak, ayet neyi anlatıyor? Estağfirullah lillezine ahsenul husna ve ziyade. Salih amel işleyenlere karşılığında cennet vardır ve fazlası vardır. Makalemiz, bu konuda bizim bir makalemiz var. Rü'yetullah'la ilgili ayetlerin bağlam esaslı değerlendirilmesi. Şimdi bu ayeti bağlam esaslı değerlendirecek olursak, ayetin konusu nere? Ahiret. Salih amel işleyenlere cennet vardır. Ayetin konusu, bağlamı ahiret. Ve bir de ziyade vardır. Fazlası vardır. Ziyade kelimesini müfessirlerin ekserisi, hatta şöyle söyleyelim, ehli sünnet çizgisinde olanların neredeyse tamamı ziyade kelimesini rü'yetullah şeklinde tefsir etmişler. Bunu bu şekilde tefsir etmekte e, bağlam esaslı değerlendirdiğimizde haklı olduklarını görüyoruz. Zira ayetin bağlamı ahiret, rü'yet de ahirette olacağına göre, Cenab-ı Allah'ı görmek ahirette olacağına göre, bu, bunun ziyade kelimesinin rü'yetullah şeklinde tefsir edilmesinin çok haklı olduğunu düşünüyoruz. Diğer bir kelime rü'yetullah'la alakalı mezid kelimesini görüyoruz. Veledeyne mezid. Gene ahirette salih amel işleyenlere, işleyenlere cennet mükafatının verileceği, cennetin nimetlerinin anlatıldığı bir bölüm sergilenir Kur'an-ı Kerim'de. Ardından Kaf suresinin sonlarına doğrudur bu söylediğim ayetler. Ardından veledeyne mezid ifadesi gelir. Yani salih amel işleyenlerin cennetle müjdelendiği, oradaki mükafatların bahsedildiği, yani konu nere? Ahiret. Ayetin bağlamı ahiret. Öyleyse veledeyne mezid. Buradaki mezid ne? Katımızda bir fazlası daha var. Nedir fazlası? İşte müfessirler buradaki mezid kelimesini de rü'yetullah olarak, yani Cenab-ı Allah'ı görmek şeklinde tefsir etmişlerdir ki e, ayetin bağlamı esas alındığında haklı olduklarını görüyoruz. Eğer ayet dünyayı anlatsaydı katımızda fazlası vardır rü'yet. Alakasız bir sonuç çıkardı. Ama ayetin konusu ahiret olduğu için, bağlamı ahiret olduğu için bu e, müfessirlerin bu görüşlerinde çok haklı olduğunu düşünüyoruz. Lika kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çokça geçmektedir. E, mezit ve ziyade birer defa geçse de lika kelimesinin çokça geçtiğini görüyoruz. Mazi, muzari vesaire neyse e, müştaklar fazlasıyla var. Ancak bunlardan bazılarının doğrudan müfessirler tarafından rü'yetullah şeklinde e, tefsir edildiğini gördük. İncelememizde, e, makalemiz için yaptığımız araştırmamızda. Mesela Ee, Cenab-ı Allah'ı Cenab-ı Allah'a kavuşmak isteyenlerin salih amel işlemesi gerektiğini vurgulayan ayetler var. فَمَنْ كَانَ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Rabbine kavuşmak isteyen salih amel işlesin. Peki salih amel işlemenin dünyada işlenecek. Neticesi nerede? Salih amelin mükafatının görüleceği yer nere? Ahiret. O zaman Rabbine kavuşmak kelimesinin de ahiretle e, özdeşleştiğini orada görüyoruz. Yani lika kelimesi demek burada değil, ahirette. O zaman lika kelimesini de rü'yetullah manasında yorumlamak çok mümkün. Bu konuda da müfessirlerin haklı olduğunu düşünüyoruz. Rü'yetullah'ı ifade eden en önemli kelimemiz Kıyamet suresinden suresinde surenin adı bir belli. Kıyame. Konu ahiret. Baştan sona ahiret. Ahireti anlatır. Kıyametin sahneleri vesaire. E, ahireti anlatan konusu ahiret. Başlı başına konusu ahiret olan bir surede e, Cenab-ı Allah'a ila rabbiha nadıra diye bir ayet var orada. Yani vucuhun yevmeydin nazıra ila rabbiha nazıra. Bu iki ayet müfessirler tarafından e, rü'yetullah'la e, yorumlanmıştır. Orada bazı yüzler vardır ki parlaktırlar. Rablerine bakarlar. Sure Kıyamet suresi olunca, surenin bütün konusu ahiret olunca bu kelimenin rü'yetullah'la yorumlanması, orada nazıra kelimesinin rü'yetullah'la yorumlanması çok mümkün, çok isabetli görünüyor. Zaten ilgili e, ayet tefsir edildiğinde müfessirlerin yorumlarına bakıyoruz. Tamamen e, Peygamberimizin bir hadisini de orada nazara vererek şu hadisi nazara veriyorlar. E, Peygamberimiz sahabelere soruyor. Açık e, bir günde, bulutsuz bir günde ayı ve güneşi görmekte zorlanır mısınız? Sahabeler hayır ya Resulallah. Öyle bir zorlanma olmaz. Herkes görür. İşte diyor Rabbinizi ahirette aynen öyle göreceksiniz. Bu hadisi genelde işte bu nazıra kelimesini açıklamak için Kıyamet suresindeki bu ilgili ayeti açıklamak üzere müfessirlerin kullandığını görüyoruz. Şu sorular akla gelebiliyor. Peki Musa aleyhisselam Cenab-ı Allah'ı görmek istemiş. Sen beni göremezsin demiş. Cenab-ı Allah öyle buyurmuş ve görememiş. E bu da e, rü'yetullah'ın olmayacağına delil değil mi? Hatta bunu e, rü'yetullah'ın olmayacağını ifade edenlerin bu ayeti delil olarak kullandığını başka ayetlerde var. Onlara da değineceğim. En çok kullanılan ayet bu. E, demek ki görmek mümkün olsaydı Musa aleyhisselam görürdü. Oysa bizim e, Çalıştığımız makalemizin vurgulanmak, makalemizde vurgulamak istediğimiz ana nokta, bir ayet değerlendirilirken etrafındaki, altındaki, üstündeki yani bağlamındaki ayetlerden kopuk olarak değerlendirilmemesi gerekiyor. Görüşümüz bu. Musa Aleyhisselam'ın Cenab-ı Allah'ı görmek istemesi dünyada gerçekleşmiş. Yani burada istemiş. Görememesi de burada gerçekleşmiş. Dolayısıyla ayetin bağlamı dünya. Rü'yetullah'ın olmayacağını anlatan yer dünya. Dolayısıyla çok mümkün. Yani Allah'ı göreme, göremeyeceksin denilmiş ve görememiş. Hatta sadece Musa Aleyhisselam kendisi değil, e, Yahudilerden Musa Aleyhisselam'ı geliyorlar ve bize Cenab-ı Allah'ı فَقَالُوا اَرِنَ اللّٰهَ cehreten. Cenab-ı Allah bize açıkça göster, sana inanalım. Ya da e, göstermeni istiyoruz. E, o zaman Musa Aleyhisselam'ın göstermesi mümkün değil. Kendi görememiş ki onlara gösteren. Nerede istemişler onlar? Dünyada. E, dünyada rü'yetullah yok. Peygamberimize müşrikler geliyorlar. Aynı istekte bulunuyorlar. E, göremiyorlar. Olacak şey değil. E, nerede istemişler? Dünyada. Demek dünyada rü'yetullah yoktur. Görüleceğini anlatan ayetlerin tamamına baktığımızda ahireti anlatıyor. Görülmeyeceğini anlatı, anlatan ayetlerin tamamına baktığımızda onların tamamı da dünyayı anlatıyor. Sonuç şu çıkıyor. Dünyada görmek yok, ahirete, ahirette görmek var. Bir de şuna değinmek istiyorum. Şunu soruyorlar. Ya bu göz manevi şeyleri görmüyor. E doğru, görmüyor. Çünkü bu şu an dünya gözüdür. Dünya e, kapasitesinde, dünya özelliğinde yaratılmış bir göz. Peki biz gözden başka şeyler göremiyor muyuz? Bu mümkün değil mi? Gece yattığımızda rüya görüyoruz. Gözümüz kapalı mı? Evet. E, gördüğümüz manzaralar evimize mi geliyor? Gelmiyor. Biz neyle görüyoruz? Demek alem değişince görme şekli de değişiyor. Bu organa da ihtiyaç kalmıyor. Rüya alemine geçiyoruz. Göz or- görme organımız olan göze ihtiyaç kalmıyor. Bir örnek daha vereyim. Hayal alemi diye bir alemimiz var. Hepimizin bildiği, kurduğu, becerdiği bir alem. Hayalimize şu an bir şey alalım. Mesela İstanbul Boğaz Köprüsü. Hemen hayalimize, gözümüzün önüne geldi. Boğaz Köprüsü'nün şekli gözümüzün önünde. Peki Boğaz Köprüsü şu an burada mı? Yok. Ama gözümüzün önünde gelmedi mi? Geldi. Demek alem değiştikçe şartlar değişir. Dünya alemi gider, öbür alem gelir, şartlar değişir. Cenab-ı Allah kendisini bize gö- gösterme kuvvetini, kudretini bize verir ve kendisini de bize göstermiş olur.
Bu e, imkanı bize tanıyan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada sözlerimi noktalamak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam.